Aziz müminler, bayram günleri kaynaşma, anlaşma, bağdaşma günleridir. Bunun içindir ki şeriatta senede beş gün oruç tutmak haramdır. Dikkat edin buna. Senede beş gün oruç tutmak haram. Allah Allah. Ne demek haram? Allah'a isyan etmek demektir. Senede beş gün var. Bu beş günün içinde oruç tutanlar Allah'a isyan etmiş olur, azap olarak cehenneme gireceklerdir. Hangi günler bunlar? Ramazan bayramının birinci günü oruç tutmak şiddetle haram. Kurban bayramının da dört gününde oruç tutmak haram. Hepsi beş gün ediyor. Peki niçin acaba hocam, sebebi ne? Sebebi meydanda kardeşim. Kurban bayramında kurban keseceksiniz. Sizi ziyarete gelecekler. Siz başka bir kardeşinizi ziyarete gideceksiniz. Gelen olacak, giden olacak. Siz gideceksiniz, başkası gelecek. E siz ikram edeceksiniz ona, o size ikram edecek. Yemeniz lazım, neşelenmeniz lazım, sofrada oturmanız lazım, kaynaşmanız lazım. E oruçlu olsaydınız, ben oruçluyum diye kenara çekilirdiniz, kaynaşamazdınız. Sofraya oturamazdınız, anlaşamazdınız, kardeş olamazdınız, kaynaşamazdınız. Allah bunu haram etmiştir. Ne kadar mantıki bir dinimiz, ne kadar insani, ne kadar fıtri bir dinimiz var, görüyor musunuz? Böylece aziz ve asil kardeşlerim, mesele anlaşılmıştır.